Merhaba, YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizlerle birlikte yine çok lezzetli bir kek tarifi hazırlayacağız. İki renkli kek olacak. Çok güzel oluyor gerçekten de. Ben kekimi pişirdim. Şöyle sizlere öncelikle bir kalıpta göstereceğim. Daha sonrasında hep birlikte tarifini aşama aşama izledikten sonra kalıptan çıkış halini de göreceğiz. Şimdi tarifime geçelim. Öncelikle 4 adet yumurtayı karıştırma kabımın içerisine kırıyorum. Çok iyi bir biçimde çırpılması gerekiyor. O yüzden ben hamur yoğurma makinem var. Hamur yoğurma makinemi kullanıyorum ama tabii ki de her evde hamur yoğurma makinesi olması şart değil. Eğer sizlerin yoksa normal mikser ile yaklaşık bir 5-6 dakika kadar hiç durmadan çırparsanız inanın aynı kıvamı alacaksınızdır mutlaka. Ve şimdi bir su bardağı da 1,5 su bardağı da toz şekerimi ilave edeceğim. 1,5 su bardağı toz şekerimi de ilave ettikten sonra şimdi makinemi kapatacağım ve yüksek devirde yaklaşık bir 6-7 dakika kadar iyice çırpacağım. Bembeyaz olana kadar bu çırpma işlemine devam edeceğim. Şimdi iyice şöyle bembeyaz oldu yumurta ve şekerim. İçerisine 1,5 su bardağı süt ilave ediyorum. 1 su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Bir pakette vanilyasını bu aşamada döküyorum. Güzelce çırpacağım yine. Bütün bu sıvıları birbirine karıştırdıktan sonra daha sonrasında da kuru olan malzemeleri ilave edeceğim. İki renkli yapacağımız için kakaosunu hazırlamış olduğum kek harcından biraz bir kenara ayıracağım ve yarısını kakaolu, yarısını sade olarak hazırlayacağım. Kalıba da dökerken şekilli bir biçimde dökeceğiz. O yüzden şimdi bunları tekrardan bir çırpıyorum ve daha sonrasında kesinlikle mikser ya da makine kullanmayacağım. Spatula yardımı ile kuru malzemelerini birbirine yedireceğim. Ve şimdi sıvı malzemelerimi şöyle karıştırdıktan sonra yavaş yavaş ununu ilave edeceğim öncelikle. Unuyla birlikte kabartma tozlarını da ilave edeceğim. Kakaosunu dediğim gibi şu anda hepsini dökmeyeceğim. Yarısını ayıracağım, kakaolu yapacağım, yarısını sade yapacağım. O zaman kullanacağım. Şöyle içerisine un eleğimle birlikte yaklaşık 2,5 su bardağı kadar unumu eliyorum. Ama hepsini birden elemiyorum bir anda. Yavaş yavaş karıştırarak eleme yapacağım. Çünkü bir anda dökerseniz daha sonrasında toparlamakta zorlanırsınız. O yüzden yine de kontrollü bir biçimde dökmeniz gerekiyor. Ben ne kadar ölçü verirsem vereyim, bazen ölçüler tutmaya da bilir. Çünkü bazı yumurtaların bile büyüklüğü küçüklüğü fark edebiliyor. Bu arada 2 pakette kabartma tozu kullanıyorum.
Ben her zaman keklerime 2 paket kabartma tozu kullanırım. Daha güzel kabarttığına inanıyorum. Eğer isterseniz siz bir pakette kullanabilirsiniz. Tamamen tercihe kalmış. Şimdi spatulam ile şöyle güzelce döktüğüm unumu bir yedireceğim ve daha sonra kıvamına göre tekrardan un ilave edeceğim. Bir başka günde sizlere haşhaşlı limonlu kek tarifi vereceğim. Gerçekten çok lezzetli oluyor. O tarifimi bir yiyen bir daha yemek istiyor. Çok güzel oluyor. Mutlaka sizlere o tarifimi de paylaşacağım. Şimdi unumu karıştırdım. Tekrardan un ilave ediyorum. Elek kullanırsanız çok daha iyi olur. Elekte un havalanarak döküldüğü için çok daha güzel sonuçlar alırsınız. Şimdi bunu da güzelce yedireceğim ve biraz ayrı bir kabın içerisine boşaltacağım. İyice kıvamı tam olmadan, sade hamurun iyice kıvamı tam olmadan biraz ayıracağım. Çünkü kakao koyduğumuzda da kakao da kıvamı birazcık daha yoğunlaştırabiliyor. O yüzden önce bu sade hamurumdan hemen şimdi bu kıvamdayken ayırıyorum. Ve daha sonra sade olan hamuruma tekrardan un ekleyip kıvamını bulduracağım. Şöyle biraz dökelim. Bu kadar yeterli olacaktır. Şimdi yine tekrardan sade olan hamuruma devam ediyorum. Biraz daha un ekleyeceğim. Ve şimdi kıvamı tamam. Biraz sade hamurdan, biraz kakaolu hamurdan kalıbıma dökeceğim. Çok güzel bir görüntü olacak inşallah piştiği zaman. Bu arada kalıbıma da çok güveniyorum. Ne zaman kalıbımla pişirsem Allah'ın izniyle beni yanıltmıyor. İnşallah yine aynı sonucu alacağım. Kalıbım tamamen döküm bir kalıp. Sizlere onu da göstereceğim. Ve hamurum hazır. Şimdi sade hamurum bu şekilde kıvamı tamam. Bunu bir kenara kaldırıyorum. Ve diğer hamurumu alıyorum. Üzerine kakaosunu ilave edip tekrardan çırpmaya başlıyorum. Şöyle bir paket kadar 25 gramlık kakao ilave ediyorum. Ve yine aynı şekilde spatulam ile güzelce hamurumu karıştırıyorum. İyice kakaosunu yedireceğim.
Bakın kakao koyduğum zaman sıvı olan hamur nasıl bir anda katılaşmaya başladı. Dediğim gibi kakao da kek hamurunu her zaman için koyulaştırır. O yüzden kakaolu kek bile yaparken bu kıvama çok dikkat etmelisiniz. Bütün kek harcım şimdi hazır. Şöyle bir kalıbım var. Sizlere de göstermek istiyorum yine. Şöyle döküm bir kalıp. İçerisini tamamen katı yağ ile yağladım. Ve şimdi kakaolu olan hazırlamış olduğum hamurumdan biraz bir kenarına döküyorum. Şimdi de sade olan hamurumdan dökeceğim. Şimdi sade hamurumdan diğer bir kenarına döküyorum. Şöyle kakaolu kısmını da üzerine biraz gezdireceğim. Ve şimdi yine kakaoludan dökeceğim. Bu arada her seferinde spatulamı yıkıyorum ki birbirinin renkleri birbirine geçmesin diye. Şimdi şu taraftan doğru biraz dökelim kakaolu kısmı. Ve şimdi yine sade hamurumdan. Bütün kek harcım bu şekilde bitene kadar aynı işlemi tamamlayacağım. Şimdi tekrardan kakaoludan. Kakaolunun kalan bütün kısmını şimdi döküyorum. En son üzerini sade ile kapatacağım çünkü. Şöyle kenar kısımlarına dökersem çok daha güzel bir görüntü elde ederiz piştiği zaman. Şimdi de kalan sade kek hamurumu boşaltıyorum. Ve şimdi kekim hazır. Kekimi fırına atmadan önce şöyle bir tezgahın üzerine birkaç kere vuracağım. Üzerindeki bütün hava baloncukları patlayana kadar. Bu işlem de kekin her tarafının aynı düzeyde kabarmasını sağlıyor. Ve şimdi kekimi 170 derecelik fırınıma alt üst fanlı bir biçimde pişirmeye bırakıyorum. Ve şimdi kekim pişti, fırından çıkarttım. Kalıbını ters çevirdim iyice soğuduktan sonra. Bu püf noktaya mutlaka çok dikkat edin. Kekiniz kalıbın içerisinde iyice soğuduktan sonra bir iki kez hoplatacaksınız. İçinden çıkıp çıkmadığına baktıktan sonra kalıbı ters çevirebilirsiniz. Şimdi kekimi kalıptan çıkartıyorum. Hep birlikte nasıl olduğunu bir görelim.
Ve gerçekten çok güzel oldu. Şöyle göstereyim sizlere de. İki renkli oldu. Harika bir biçimde bir tarafı kakaolu, bir tarafı sade olarak böyle güzel bir kek yapmış olduk. Şimdiden sizlerin de ellerine sağlık diyorum. Sağlıcakla kalın. Kanalımıza abone olup diğer tariflerimden de faydalanmayı da unutmayın. Şöyle kekimin iç kısmında sizlere kesip bir göstermek istiyorum. Şu an o kadar sıcak ki aslında ben sıcakken pek kek kesmeyi sevmem ama sizlere göstermek için şöyle bir dilim çıkarttım. Ve şöyle iç kısmı çok güzel bir biçimde pamuk gibi olmuş gerçekten de. Şu şekilde koyalım.